Arkadaşlar, şimdi Honda marka tırpan motorumuzun misinasını takacağız. Evet. Öncelikle motorumuzu böyle çevirdik. Böyle bırakmak zorundayım. Şunu şöyle şu delikten sokmazsak şu vida ile beraber somun da dönüyor. O yüzden tek başıma olduğum için böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çıkardık malzemeyi. İçine de ot dolanmış zaten. Hem bunları Gördüğünüz gibi zaman içine ot da dolanıyor. Hocam ben de bilmiyorum nasıl çalışır, nasıl çalışmaz. İyice. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar şu misinamızı buraya şu şekilde takmaya çalışacağız. Hı. Evet, şimdi şunu geri arıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde. Ama bu biraz uzun. Şimdi böyle uzun olduğu için buraya çarpıp zarar verebilir. Onun için bunu biraz kısaltacağız. Evet arkadaşlar. Kerpeten yardımıyla bu kadar kısalttık. Her iki ucu da bakın dümdüz ediyoruz. Çarpma yok. Çarpmaması için çarptı mı şu koruyucuya zarar verir diyerekten şimdi motorumuzu çalıştıracağız bakalım. Motorumuz Hyundai marka H Y X elli beş bu şekilde. Ben de bilmiyorum. Bakalım şurada açıp kapama düğmesi var. Açtık. Başka bir bakalım. Bu ne?
Böyle açık ileride. Hmm. Demek ki arkadaşlar bunu böyle Hı. Benzinle katıp çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, motorumuzu da çalıştırdık. Buraları biraz biçtik. Şu düğmeyi yukarıya getirip şey bir çektiğimizde patır patır çalışıyor. Şimdilik hoşça kalın.